Hadi hep gülelim, arabadan inelim, alfabeyi görelim, renkleri ve şekilleri. Posta kutusundan mektupları alalım, gülelim ve eğlenelim, gün boyunca her şeyi öğrenelim. Hadi oynayalım. Renklerle eğlence.
Merhaba köpekçik. Atıştırma vakti geldi mi?
Elbette kız kardeşim.
Aa!
Buzdolabı bomboş, tabii midem de bomboş.
Karnım çok acıktı. Acaba ne yapmalı?
Çantanın listesi var. Gel kız kardeşim. Hadi pazara gidip yiyecek alalım. Rengarenk şeyler bulalım.
Köpekçik, ne aramalıyız?
Kırmızı bir şeye ne dersin? Bak kız kardeşim, kırmızı elmalar. Elma kırmızı, çok güzel tadı, sulu ve tatlı, sağlığa çok yararlı.
<laughs> <laughs> Sulu elma.
Kırmızıdan sonra ne var?
Sarı. Hadi sarı bir şey bulalım. Muzlar sarı, olgun ve de çok tatlı. Muzlar yumuşacık, hemen alınmalı. <laughs>
<laughs> Yumuşacık muz.
Hey, bu çok eğlenceli. <laughs> Sırada ne renk var?
Turuncu bir şey bulabilir misin?
Turuncu. Orada turuncu bir şeyi gördüm. Havuç turuncu. Kıtır kıtır yemeli. Havucu yemesi çok eğlenceli. Köpekçik, o ses ne?
<laughs> Kıtır kıtır havuç.
Aa, yaşasın! <laughs> Maymun bu.
<laughs> Harika. Şimdi bir sürü sağlıklı yiyeceğimiz var.
<laughs> Hadi yiyelim.
Kız kardeşim elma sever, sulu tatlı. Maymunsa sever sarı muzları.
Benim istediğim salkım salkım olmalı.
Ve hepimiz yeriz, yeriz, yeriz. Kıtır turuncu havuçları.
<laughs> Sen ne yemeği seversin?